Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilim, Sayın Bakanım, Sayın Valilerim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Dernek Başkanım, derneklerimizin başkanları, çok değerli hemşerim, hanımefendiler, beyefendiler. Geleneksel Bayburt Kurtuluş Gecemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle Bayburt Vakfı Başkanı olarak Sayın Dernek Başkanımız ve diğer derneklerimize Bayburt Sivil Toplum Kuruluşlarımız adına oluşturduğumuz ve yıllar geçtikçe daha güçlenerek devam eden birliğimiz ve beraberliğimizin bu salonda sizin gözlerinizde meydana getirdiği mutluluğu ve heyecanı görmek beni ziyadesiyle mutlu etmektedir ve bütün Bayburtluların bu birliğe ve beraberliğe yaptığı katkı dolayısıyla teşekkür ediyorum. yirmi bir Şubat iki bin on sekizi unutmadık. Unutmayacağız. Unutturmayacağız. Nesilden nesile aktaracağız. İnsanoğlu ve özellikle gençlerimiz için en büyük tehlike ve düşman unutmak, kim olduğumuzu unutmak, nereden geldiğimizi unutmaktır. Oğuz Kağan'ın Anadolu topraklarındaki ilk evlatları olan, Anadolu'nun Müslümanlaşmasının ilk mücahitleri olan Bayburtlular asla ve asla atalarını, dedelerini, kültürünü, örf ve adetlerini, inancını, dinini unutmaz. Yolculuğun Kızıl Elma'ya olduğunu unutmaz. Elestü, elestü bir Rabbüküm bezmini unutmaz. Bayburtlu dostunu unutmaz, düşmanını asla unutmaz. Hey hey, bir karış toprağı, bir çakıl taşı düşmana gitmesin diye, bayrak düşmesin diye şehit olup uçmaya giden Bayburt'un koç yiğitlerini, şehitlerini asla ve asla unutmaz. Bayburtlu genç kızlar ve delikanlılar kurtuluş şehitlerini kalplerine kazır ve onların kutsal hatıralarını zihinsel hazine dolaplarının en müstesna köşesine, köşesinde kıyamete kadar saklar ve saklayacaktır. Bayburtlu'nun türküsünde, şiirinde, toyunda, düğününde hep vatan, hep bayrak, hep şehitler var, vardır. Bayburtlu Sezai Karakoç'un baba şiirindeki babanın yedinci oğludur. Yedinci oğul ölecek ama değerlerinden, dininden, kültüründen asla taviz vermeyecek ve değişmeyecektir. Batı onu değiştiremeyecektir. Şiirdeki gibi nurdan bir direk olup gökyüzüne yükselecektir. Kop Dağı, kış, kar deyince her Bayburtlu'nun yaz ortasında ayak parmaklarının ucu koparcasına acıyıp donacak, burnunun ucu kızarıp kendini nefes aldırmaz bir tipinin altında mevzinin başında düşman karşısında hissedecektir. Bu hislerle bu salondayız.
Dilimizin kelimeler bulup anlatmaya yetmediği şehitlerimizi tüm kalbimizle, rahmetle ve minnetle anıyoruz. Rabbim onları cennetinin en müstesna yerine koysun. Bizleri de onlara layık evlatlar eylesin. Sayın Bakanım, Bayburtlular çocuk yaşta vatanı için şehit olan erenleri unutmaz. Erenler unutulmasın diye vatan hainlerinin başına inen her yumruğa eren bir, eren iki, eren üç diyen büyüklerini asla unutmaz. Biz unutmayız, vefalıyız. Bizim deremize bir körpü, dağımıza, dağlarımızı Ferhat misali delip delip yol açanı da biz asla unutmayız. Sayın Meclis Başkan Vekilim, Sayın Bakanım, Bayburt Vakfı Bayburt'umuzun hayır çatısıdır. Bayburtlular için her hayır çeşmelerinin kurumasından, kurumadan akması, ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin ihtiyaçlarının giderilmesi çok önemlidir. Dolayısıyla biz beş yüz tane öğrenciye, yüz elli tane hafız kardeşimize burs veriyoruz. Gıda yardımları yapıyoruz, iPad yardımı yapıyoruz. Bayburt'umuzun ihtiyaçlarını elimizden geldiği kadar koşuyoruz. Sayın Bakanım, Sayın Meclis, Meclis Başkan Vekilim, değerli misafirlerimiz. Bu gece de bizleri şereflendirdiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Özellikle hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadınız. Coşkuyla şehitlerimizi anarak inşallah, rahmetle anarak bu geceyi birlikte beraber kutlayacağız. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.